Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle beraber Lego F, Mini F bir açıyoruz. Öncelikle sandalyemize oturalım. Legomuz burada. Daha ilk alışım. Şimdi kutuyu yırtacağız. Bakın. Yırtıyorum. Üstü. Yırtıl. Yırtılmıyor. Biraz zor. Hareket. Ee, evet. Evet, yırtılıyor herhalde. Evet, yırtılıyor arkadaşlar. Yırtıldı. Ferrari mi geldi? Arkadaşlar Ferrari gelmiş olabilir. F birin kendi arabası geldi. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim içini. Allah döküldü. Neyse, kaçmasınlar hemen. Şimdi arkadaşlar yapıyorum. Arkadaşlar dalga geçiyorlar. Ferrari çıktı. Baba, Ferrari çıktı.
İyi hadi hayırlı olsun, gözün aydın.
<laughs> Evet arkadaşlar, Ferrari çıktı. Oha, Ferrari çıktı. <laughs> Çok az şanslı bulunuyor. Influencerlar bile bunu zor zor buluyor. Bakın. Uf, formu nerede? Ferrari <laughs> burada. Ferrari çıkardık. Bakın. Listemiz. McLaren'ı var. Aston Martin'i var. E, artı dört diye bir marka var, biliyorsunuzdur. Ben biliyorum. E, Porsche var. Şu iki tane var, bilmiyorum. Shell'im var. Bir tane mor var. Bir tane gri var. Formula birin kendi arabası. Ee, bir tane de Red Bull'um ve Mercedes'im var. Ben Mercedes diyordum. Çünkü bende Mercedes'in küçüğü var. Yani büyük hali var. Lego Teknik. Çok şanslıyım arkadaşlar. Ee, şimdi o zaman kuruluma geçelim. Kurdu. O zaman hemen videoyu çıtlatalım ve kurulumumuz olsun. Evet arkadaşlar, yaptık. Ee, bu kafasının bir tane parçası eksik geldi. Ee, o yüzden onu bulamadık. Kafasını o yüzden şöyle oturtuyoruz. Ben size göstereyim. Olmuş hali. Bir saniye gösteriyorum. Böyle arkadaşlar olmuş hali. Fazladan parça gelmiş. Baktım o fazladan değildir falan dedim. Fazladanmış. Burada setlerimiz var. Başka da bir şeyimiz yok. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın. Bay bay.